Daha sonra tabii yaklaşım değişmeye başladı. İşte beni Rusya'ya davet ediyordu. Hani işte hatta şöyle bir şey dedi. Başkanlık Sarayı'ndan sana davetiye göndereyim. Tabii dedim, yani Türkiye'nin ilk ve en ünlü hacker'ına Başkanlık Sarayı'ndan bir davetiye gönder, Rusya Başkanlık Sarayı'ndan. Hani ben de havaalanında artık hani vatan haini olarak oraya geleyim. Daha sonra tabii ben Rusya'ya gitmedim. Bunun farklı sebepleri vardı. Yine resmi davetiye geldi, birçok şeyler oldu. Çünkü KGB, yani bu yeni adı FSB olan gizli servisin dünya üzerinde belli hackerları izlediğiyle ilgili bilgiler aldım.
Evet.
İşte benim fotoğraflarım çekilmişti. Onları gördüm. İşte arabaya binerken ya da bir yerde otururken. Yani izleniyormuşum ben. Benim gibi birçok dünyanın farklı yerlerinden hackerların izlendiği ve onlarla irtibat kuruldu Rusya tarafından. Çünkü Rusya, Amerika ve Çin şu anda siber savaşta ilk üç pozisyonu. Destek verdiğimiz hani değişmesinde Suriye'ye bakarsak, Suriye muhaliflerin bilgisayarlarına girerek onlar hakkında veri topluyor şu anda. Yani Suriye'nin siber ordusu çalışıyor ve bunu görüyorsunuz emarelerini. Hani internette bunun analizleri yayınlanıyor. Nasıl muhaliflerin bilgisayarına giriliyor, nasıl veriler alınıyor, nasıl onları kandırılıyor.
Hı hı.
Yani ciddi bir siber savaş var ortada ama hani bizle ilgili öyle bir şey göremedik henüz daha.
Oldukça ciddi çalışıyorlar.
Herhangi bir ofansif, yani karşı tarafa karşı bir şey göremedik.
Çok mu geç kaldık biz? Bir anda bu ataklanamaz mı?
Yani hiçbir zaman geç kalmış sayılmayız ama şöyle düşünebiliriz, yani daha önce o örneği hep verdim.
Değil, değil mi?
Bir ev düşünün, odada Çin, Rusya ve Amerika oturuyor. Biz balkonda kilitli kalmışız, dönemiyoruz da içeriye. Hani evin dışında gibiyiz. O yüzden hani bir an önce burada pozisyon almamız lazım. Yani bana da teklif geldi bununla ilgili MİT'ten.
Evet.
Bir iş adamı aracılığıyla teklif geldi. Ama burada şöyle bir durum var. Bazı iş adamları ve kişiler pozisyon almaya çalışıyorlar bu tarz sorunlarda. Yani istihbarat teşkilatında.
Yani yaranmak açısından mı?
Hani yani artık orada bilmiyorum ne tarz menfaatleri olduğunu ama bir pozisyon almaya çalışıyorlar.
MİT'te yer almak açısından mı? Hı hı.
Bana dedikleri işte siz takım kurun, saldırı veya savunma, bunun başına geçin hangisini istiyorsanız. Dedim kime rapor vereceğim? İşte bir doçent abimiz var, ona rapor vereceksiniz. Hayır dedim, niye ona vereyim yani? Hani benim başarım niye başkasının başarısı sayılsın? O zaman ben teşkilata rapor veririm diye.
Hı hı.
Hani baktığınız zaman hala bir dış kapının mandalı gözüyle bakılıyor hackerlara. Amerika'ya bakıyorsunuz, bir hacker konferansında işte general gelmiş, standta duruyor ve diyor ki siz diyor bizim çocuklarımızsınız ve bu ülkenin ulusal güvenliği için size ihtiyacımız var diyor. Düşünsenize.
Yani ne kadar ciddiye alınıyor ve birebir görüşüyorlar orada.
Çok ciddiye alınıyor. Aynen öyle, birebir ve hani siz bizim umudumuzsunuz diyorlar hackerlara. Yani ama bizde hala o çok farklı algılanıyor açıkçası. Hackerlık da çok farklı algılanıyor.
Nasıl algılanıyor sence?
Hackerlık bizde yani Türkiye'de daha çok hani yakıp yıkmak, zarar vermek, manipüle etmek, yani tamamen olumsuz olarak algılanmaya meyilli.
Sen bunu güvenlik sağlamak açısından çok büyük değerlendiriyorsun.
Tabii ki. Çünkü zaten hackerlar baktığın zaman bugünkü kullandığımız bilgisayarlar ve sistemleri yaratanlar hackerlar. Bill Gates bir hacker. İşte Mark Zuckerberg yine Facebook'un kurucusu bir hacker. İşte bakıyorsunuz Linus Torvalds diye bir adam var. Linux işletim sistemini yaptı. O da bir hacker. Yani İnternetin temellerini kuran kişiler zaten hackerlar. Çünkü bu adamlar sıra dışı düşünmüşler, çizgi dışı hareket etmişler ve bir takım şeyler keşfetmişler.